Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Satış fırsatı başlıklı video serimizin ikincisindeyiz. 600 adet hisse içerisinde bulunduğu zirveden aşağıya doğru düşmeye başlamış olan, daha yeni başlamış olan hisseleri sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Yasal uyarı metnimizi görüyorsunuz. Bunu okuduktan sonra devam edebilirsiniz izlemeye. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son CEOEM, TUREX, ERSU ve bir tane daha hisse incelemesi yapmıştık. O buradan kalkmış. Şimdi sırada AYCES var. AYCES'i hemen açıyoruz. Bir bakalım durumlar nedir? AYCES'te bugün bir sinyal gelmiş arkadaşlar. Ama günü nasıl kapatacağı önemli. Saatlerimiz 14.10'u gösteriyor. Günlerden Şubat'ın 21'indeyiz. Beyaz çizgimizin altına indiğimiz anda ne oluyor? Tehlike başlıyor. Buradan yukarıya doğru bir çekilme olmaz ise maalesef AYCES'te düşüşümüz derinleşecek gibi görünmekte. Nereye kadar düşer? 439,34 seviyesini rahatlıkla görecektir diye düşünüyorum. Geçtik, Dirit'e geldik. Diritex, Diriliş Tekstil hissemizin grafiğini açtık. Dün yani Şubat'ın 20'sinde bir sat sinyali gelmiş. Beyaz çizgimizin altına mum çubuğu inmiş. Bugün de bu düşüş derinleşmiş. Son 10 gün içerisindeki en dip seviyemiz olan Şubat'ın 12'sindeki en dip seviye kaçmış? 23,22. İşte bunun da altına şu anda inmişiz arkadaşlar. Bundan dolayı düşüşümüzün biraz daha derinleşeceği görünmekte. Nereye gidebiliriz? Gidebileceğimiz arkadaşlar iki yer var. Birincisi 22,76, diğeri de 21,05 seviyesi olacaktır. Hatta yanlış olmasın, tam rakam vereyim size. Şuradaki en dip noktamızın seviyesi kaçmış? 21,30'muş arkadaşlar. İşte oraya kadar hissemizin düşmesini bekleriz. Onun da altına inecek olursa destek noktası bitmez. 19,92 seviyesi varmış. Geçtik. Şimdi TUREX bakmıştık, Ersu'ya baktık, Konka'ya bakmadık. Konka'da sat sinyali vermiş. Yukarıdan aşağıya doğru yönelişini ne yapmış? Başlatmış. Aslında ilk sat sinyalini 2 gün önce, 4 gün önce iki indikatörümüz birden vermiş. Aşağıdaki indikatörümüz yeşilden kırmızıya dönmüş. Buradaki beyazın altına ilk indiğimiz günde Şubat'ın 18'iymiş. Onun akabinde 3 günden beri hissemiz aslında yatayda. Bugün bir yarım sat sinyali vermiş 3. indikatörümüz.
Yönümüz aşağıya doğru devam ediyor. Fakat daha da aşağılara inmemişiz. Burada kalma durumumuz da var. Yani bu bulunduğumuz noktadan yukarıya hemen yönelme ihtimalimiz var. Ya da 39,25 seviyesine tekrar dokunabiliriz. Veyahut 39,16'ya da dokunabiliriz. Bu yeterli gelmezse o aşağıda 38,39 seviyesi de bizi bekliyor olacak. Dedik, kapattık. SMRA neymiş? Varlık yönetim. Varlık yönetimleri incelemiyorduk. Atakey patatese bakalım. Atakey patates hissemizde arkadaşlar yine dün iki indikatörümüz sat sinyali vermiş. Bugün üçüncü indikatörümüz düşüş derinleştiği için o da bir sat sinyali vermiş. Nereye kadar düşmesi beklenilir? 39,35 ya da 38,81'e kadar düşmesi beklenilir Atakey patates hissemizin. Dedik, sırada Tap Gıda var. Hemen Tap Gıda'nın grafiğini açalım. Grafiğimizde gördüğümüz şey nedir? Uzunca dönemden beri bir kanal yapısı vardı. Bu kanal yapısının altına hissemiz düşmüş arkadaşlar. Bu düştüğü yerde bakalım durum ne? Böyle yakından inceleyecek olursak tam sağlam veri sunalım sizlere. Aslında sıkıntı asıl bugün oluşmuş. Bugün mavi zemin noktamızın altına taşmışız arkadaşlar. Eğer gün sonuna kadar saat 18.05'e kadar bu mavi çizgimizin üstüne doğru çıkmaz isek, kalın mumla burada kalırsak düşüşümüz derinleşecektir. Nereye kadar düşeriz? 160,39'u çok rahat görmemiz gerekir. Yeterli gelmezse 157,45'i de bulabilir Tap Gıda hissemiz. Dedik ve toplamda 5 adet da 6 adet hisse incelemesi yapmış olduk. Kalanları da bir sonraki videomuzda inceleyelim isterseniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Beğen butonuna tıklamanızı da rica ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.